Çocuklar merhaba. Bugün sizinle dikkat çalışması yapacağız ama aynı zamanda biraz da çizgi çalışmalarının bize neler ne gibi faydalar sağladığından bahsetmek istiyorum. Çizgi çalışmaları çocuklar okul öncesinde e, el, göz ve kol kaslarımızı çalıştırmada bizim için çok önemli bir faktör teşkil ediyor. Ayrıca dikkatimizi yoğunlaştırmamızı ve e, doğru kalem tutmamızı, kalemi kullanırken de doğru bir şekilde kullanmamıza yardımcı oluyor. Güzel bir şekilde oyunlaştırmak istedim. Bu etkinliğimizin adı dikkat çalışması etkinliği. Çizgi çalışmalarıyla dikkat çalışmalarını birleştiriyoruz. Şimdi ilk olarak size buradaki şeklin aynısını buraya çizmeyi nasıl yapacağınızı anlatmak istiyorum. İsterseniz ben şöyle bir fikir ürettim. Noktalarımız var ya, bu noktalarımıza birer rakam verelim. Buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz diye. Şimdi ne yapacağız? Numaralandırdığımız noktalara diyelim ki burada bir topumuz var. Bir, bir de hayali bir top. Topumuz var diyelim. Bu topumuzla önce nereye gitmişiz? dört numaraya. Hadi birden başlayalım. Hayali topumuzu birden başlatıyoruz. Burası bir, burası iki, burası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hayali topumuz sıçramaya başladı. Birden kaça sıçramış? dörde. Sonra nereye? yediye. Sonra birden beşe. Ve sonra da dokuza sıçramış topumuz. Ve sonra altıya gelmiş. Ve sonra da üçe zıplamış. İşte bu kadar basit.